Brexit, emekli olan sürücüler, sektörden ayrılanlar, düşük ücretler ve salgın. İngiltere krizde, İngiliz hükümeti yine zor durumda. Koronavirüs salgınının başında İngiltere'de hızla artan ölümler stratejisi nedeniyle hükümetin eleştirilmesine neden olmuştu. Afganistan hezimetinde de eleştiri okları hükümete çevrildi. İngiliz basını Afganistan'daki tahliyeler konusunda hükümeti başarısız olmakla suçladı. İngiliz hükümeti bir kez daha hedefte. Birleşik Krallık, Avrupa Birliği'nden çıkışın adı olan Brexit sonrası en zor dönemlerinden birini yaşıyor. beş yıl önce referandum sandığına giderken konuşulan olasılıklar baş gösteriyor. Şoför eksikliği nedeniyle yaşanan gıda, lojistik ve akaryakıt sorunları hayatı felç etti. Brexit sonrası görevdeki şoförler ülkelerine geri döndü. Nakliye sıkıntısı benzin istasyonlarında uzun kuyruklar oluşturdu. Bazı şirketlerin benzin istasyonlarını geçici olarak kapatma kararı yakıt yetersizliği endişelerini artırdı. Halk yedek benzin almaya başladı. İngiltere Ulaştırma Bakanı Grant Shapps, ülkede bol miktarda yakıt olduğunu belirterek sürücüleri yalnız gerektiğinde benzin almaları konusunda uyardı ve ülkede pet şişelerle yakıt alımı yasaklandı. Fakat uyarılara ve yasağa uyulmadı. Ülkede petrol fiyatları sekiz yılın en yüksek seviyesine ulaştı. İngiltere hükümeti acil durum ilan etti. Yakıt tedarik sorununu çözmek için sınırlı sayıda askeri tank sürücüsünü hazırladı. Özel eğitim verilen İngiliz ordusundaki tanker sürücüsü askerler gerektiğinde en çok ihtiyaç duyulan yerlere yakıt sevkiyatı için gönderilecek. İngiltere'de tır ve kamyon şoförlerinin ortalama yaşı elli beş. iki bin on yılında yedi bin beş yüz tır ve kamyon şoförü emekli olurken iki bin yirmide bu rakam on bine yükseldi. iki bin yirmi yılının başından bu yana giderek büyüyen nakliye krizi nedeniyle gıda sektöründe de tehlike çanları çalıyor. Başkent Londra'daki marketlerde gıda stokları tükendi, raflar boş kaldı. Sıkıntının devamı halinde Noel öncesi halk panik halde marketlere akın edebilir. Bu durum ürün fiyatlarında artışa da neden olabilir. Onlarca restoranın kapatılması da gündemde. İngiltere Ulaştırma Bakanlığı krizin önüne geçmek için beş bin kamyon sürücüsüne Aralık sonuna kadar geçici vize verileceğini duyurdu. Ancak sağlık sektörü de sinyal veriyor. İngiltere Medikal Birliği yeteri kadar ilaca erişimlerinin olmadığını duyurdu. Sağlık ocaklarında kan tüpleri yetersizliği nedeniyle kan testleri de yapılamıyor. İmalat, gıda, enerji ve hatta sağlık sektörlerine yayılan krizi İngiliz hükümeti yönetmekte zorlanıyor. Bu duruma Brexit'in neden olduğu iddialarını reddeden hükümet, halka hayatınıza normal şekilde devam edin çağrıları yapsa da ülkede panik havası hakim.
Soruna bir an önce çözüm bulunmazsa İngiltere'de ilerleyen günlerde tedarik sıkıntıları daha da büyüyebilir. Covid salgını ve Afganistan meselesinde hükümeti suçlayan İngiliz medyası kriz karşısında da hükümeti hedef aldı. Birleşik Krallık bunların yanında bölünme tehlikesi de yaşıyor. İskoçya'da Birleşik Krallık'tan ayrılmak için referandum çağrıları yapılıyor. İskoçlar bu birlikteliğin ırkçı, bölücü ve gerici olduğunu düşünüyor. Ekonominin kötüye gitme sebebini de İngiltere'ye bağlıyorlar. Bu nedenle Birleşik Krallık'tan ayrılıp yeniden Avrupa Birliği'ne bağlanmak istiyorlar. Kulislerde Boris Johnson hükümetinin sallantıda olduğu konuşuluyor. Yaşananlar İngiltere'de bin dokuz yüz yetmiş sekizde enerji ve gıda fiyatlarının hızla yükseldiği hoşnutsuzluk kışını anımsattı. Hoşnutsuzluk kışı dönemin İşçi Partisi hükümetini devirmişti. iki bin yirmi yılının başından bu yana giderek büyüyen nakliye krizi nedeniyle gıda sektöründe de tehlike çanları çalıyor.